Selamlar. Bugün değişik bir videoyla karşınızdayım. Umarım hoşunuza gider. Bugün çok az Minecraft oyuncusunun bildiği 10 tane özelliği, taktiği sizlere göstereceğim. Aralarında bildiğiniz elbette ki olabilir ama genel olarak bunlar bilinmeyen şeyler. Ve daha bunun gibi yüzlerce, belki de binlerce şey var. Benim bile bilmediklerim mutlaka ki vardır. Bunların çoğunu ben zaten biliyordum. Bazılarını Discord sunucumuzda paylaşmışlar. Bunun için ayrı bir özel kanalımız var. Orada da yine binlerce böyle bilgiler paylaşılıyor. Açıklamadan gelip siz de katılabilirsiniz, bakabilirsiniz. Bu videoda 10 tane göstereceğim. Eğer hoşunuza giderse ileride daha güzelini çekebilirim. Daha çok şey gösterdim. Ha neyse, girişi niye bu kadar uzattım ya? Hadi bakalım videomuza geçelim. Şimdi ilk özelliğimizden başlayalım. Ben böyle buraya 10 tane sandık koydum. İçine eşyaları koydum. Bakın bu elim aldığım bütün blokları, bütün iş masalarını veya eşyaları elinizle kırabiliyorsunuz. Evet, bu bir şaka değil. Dağıtıcı, bırakıcı, kazan, fırınlar 3 çeşit fırında oluyor. Büyü masası, örs ve şalkır kutusu. Bunları elinizle kırabiliyorsunuz. Mesela böyle koyalım. Örneğin içine 2 tane de örs koydum. 2 değil 6 koydum. 2 tane koyacaktım. Yalnız bu ölüm gibi bir şey. Bir saniye. Ve evet, geldi mi haste etkimiz? Geldi. Harika. Çabukluk 15 verdim kendime. Hop, bu şekilde gördünüz, kırdım. Bu verdiğim sadece hızlı kırabilmek için de bunları. Kendime haste etkisi verdim. Gördünüz, elimle kırdım. Mesela bırakıcıyı koydum. 63 tane, şu şekilde 64 oldu. Kazan. Şöyle uzaktan görün böyle yerde. Ocak daha kırılabilen belki vardır. Ben sadece bunları hani çoğu bloğun böyle elle kırıldığını biliyorum. Girdim oyuna, hangileri kırılabiliyordur acaba dedim. Bunları aldım. Mesela taş kesici kırılmıyor. Çok saçma. 4 tane obsidyenle yapılıyor büyü masası. 2 tane elmas, bir tane kitapla yapılıyor. Yani oh, uzaktan vuruyor iskelet. O da <laughs> ayrı bir konu. Her neyse, 4 tane obsidiyeni elimizle kırıyoruz ya, şuna bakın. Tabii çok uzun sürüyor bunu kırması. Elle. Ben de şu anda acele etkisi olduğu için kırabiliyorum. Örse bakalım. Kırabiliyoruz. Onu gösterdim zaten. Tamam. İkinci özelliğimizi ben yanlışlıkla keşfettim ve bu da harika bir şey gerçekten. Özellikle Skyblock falan oynuyorsanız bu aşırı işinize yarar. Bir tane ocak koydum buraya, fırın. Ve üst tarafa bir tane ıslak sünger. Altta da bir tane lav kovası koydum. Bakın bu sünger ıslak. Ve buraya koyduğum anda bakın bu sünger kuruyunca, ocakta biliyorsunuz bunu ısıtarak suyunu alabiliyorsunuz. Yani kurutabiliyorsunuz. Bu sünger pişince, yani kuruyunca ne oluyor? Bizim buradaki boş kovamız su kovası oluyor. Mantık çok basit aslında. Islak süngeri eritiyoruz burada. Islak sünger kuruyunca ıslak süngerdeki su da kovaya dolmuş oluyor. Lav kovası kullanmak zorunda değilsiniz. Zaten mantık altta bir tane boş kova olması.
Şu şekilde kömürle bunu yakıp daha sonradan aşağıya boş kova koyarsanız lavınızın olmasına gerek yok. Lav sadece kova için zaten. Yine bu şekilde de olacaktır. Hatta görelim. Boş kovayı su kovasına çevirdik ve süngerimiz de ıslandı. Gerçekten çok harika bir şey bu ya. Ben bunu yanlışlıkla keşfettim. Ve ilk başta anlamadım. Arkadaşımın fırının içine su koyduğunu sandım. Ama öyle değilmiş. Gerçekten çok şaşırmıştım. Bakın oyunda normalde altınıza, bu da üçüncü bilgi bu arada, direkt geçtim ama. Normalde oyunda altınıza çit veya duvar koyamıyorsunuz. Niye? Bunlar mantıken 1,5 blok olarak sayılıyor. Aslında bir blok görüntüsü ama mekaniği 1,5 blok olarak sayılıyor. Bu yüzden altınıza 1,5 blok koyamıyorsunuz. Fakat örneğin ben buraya duvar koydum. Şu şekilde duvarın üstüne çıktıktan sonra altınıza duvarın bu şekilde koyabiliyorsunuz. Çit veya duvar fark etmeksizin. Bu çok saçma bir şey ama var. Direkt olarak koyamıyorsunuz da mesela burada çit var ya. Çitin üzerine çıkarak koyabiliyorsunuz. Gerçekten ben bunu bilmiyordum. Bunu da geçenlerde öğrendim. Yine bunu da yanlışlıkla keşfettim sanırım. Hatırlamıyorum bunu tam. Gerçekten bu da harika bir mekanik. Bunu da hemen yerine koyalım ve dördüncü maddemize geçelim. Dördüncü maddemiz neymiş? Evet. Şimdi örneğin ateş iksiri yapacaksınız ve şeyiniz yok. Onun adını unuttum. Şu an ekrana yazarım. Magma küpünden düşen magma kreminizden yok. Ve sadece balçık topunuz ve blaze tozunuz var. Yine konuşamamaya başladım. Bu ikisiyle gördüğünüz gibi magma kremi elde edebiliyorsunuz dostlar. Gerçekten işe yarar mı? Yarar. Ama ne kadar yarar orası muamma. Ama benim hoşuma gidiyor. Hiç kullanmasak da bu oyunda olan bir mekanik ve gayet de güzel. Çoğu kişi tarafından bilinmediği için çok da kullanılmıyor. Ama güzel yani. Ama hani Blaze tozunuz varsa Nether'a gitmişsinizdir. Blaze öldürüp öldürmek yerine de ne bileyim yani magma öldürmeyi tercih ederim açıkçası. Ve evet, bu gerçekten çoğu oyuncunun bilmediği bir şey. Şöyle köylümüzü alalım. Buraya bunları alalım. Birkaç tane üzerimize süt alalım. Bakın arkadaşlar, sıçrayan iksirlerin süreleri var biliyorsunuz. Ve bunların şeyleri var, seviyeleri. Mesela kuvvet 2 var, kuvvet 1 var. Bu seviyeleri bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan süreleri. Örneğin zıplama arttırma. Bakın 6 dakikalık değil mi? Bunu normal insanlara nasıl kullanır? Bu şekilde kullanır. Bakalım 6 dakikalık iksirdi ama bize 3 dakika 50 saniyelik etki verdi. Bu niye böyle oldu? Bunun nedeni çok basit. Bunu aslında çoğu oyuncu bilmiyordu. Son zamanlarda böyle son birkaç ayda bayağı popüler oldu. Bunu yukarı doğru atarsanız size o zaman bunun gerçek dakikası gelir. Bakın 6 dakika.
Bu gerçekten bilinmesi gereken ama çok da insanın bilmediği bir şey. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Mesela bir sıçrayan iksiri iki kişi kullanamazsınız. Kullanırsınız ama bakın bunu yukarı doğru atınca 6 dakika veriyordu. Atalım mesela. Bundan iki kişi etkilendi ve bir saniye, normalde böyle olmaması gerek. Köylüye gelmedi o halde. Bir daha yapacağım. Mesela şey olabilir, böyle aşağı atınca olabilir. Mesela az önce aşağı attığımızda 4 dakika vermişti. Bunu da aşağıya atalım. Yine 4 dakika verdi. 3.55 vardı. Tamam. Bu öyle olmayabilir ya. Bakın attım. Kaç dakika verdi bana? 1 dakika 7 saniye normal. Çünkü aşağı bakarak attım. Şuradan hemen bir süt içelim. Keşke bu sütün de bir şeyini yapsaydım ya. Şuraya bir komut bloğu koyup. Her neyse. Bunu aşağı doğru attık. 1 dakika 7 saniye vermesi gerekirken 43 veya 44 saniye vardı. Gerçekten bu sinir bozucu ama artık bunu da bildiğinize göre rahatça bu taktikleri, bu bilgileri kullanabilirsiniz. Şimdi yeni bilgimize geçelim. Bu 6. mı oluyor? Saymadım ki. Aynen 6. sanırım. Bu arada doku paketime bekleyin. Yakında geliyor. Şuna bakın ya, harika. Şimdi şöyle arkaya bir yere gidelim. Bakın görüyorsunuz, hayatta kalmadayız. Normalde TNT'yi buraya koydunuz. Buna bir kez bastığınız anda ölürsünüz. Şuradan birkaç tane blok alayım. Blok almayı unutmuşum çünkü. Ve burada bize blok lazım. Normalde bu TNT'yi patlattığınız anda ölürsünüz. Hatta ben şuraya bir spawn point çekeyim. Tamam mı? Bunu burada deneyelim. Şu şekilde spawn point'imizi buraya alalım. Bu TNT ile kendimi öldüreceğim. Örneğin tam bu mesafedeyim. Birazdan yine bu mesafede patlatacağım. Bakalım ölecek miyiz? Ve evet, öldük. Şimdi bir kez daha oraya gidiyorum. Buraya bir tane TNT koyuyorum. TNT'yi yakıp önüme bir tane blok koyup bu bloğun arkasında bekliyorum. Ve yarım kalbim gitti. TNT'nin dibinde olmama rağmen. Bu gerçekten harika bir şey. Bunu tüm patlayan şeylerde yapabilirsiniz. Creeper olur. Mesela yeniden doğma çapası dünyada patlıyor. Buraya bir tane blok koydum. Ah, bunun patlaması için içine şey koymam lazım dedim, ışık taşı. Işık taşını koydum. Bir kez tıkladım. Patladı ve görüyorsunuz birkaç kalbim gitti ama yanmaktan gidiyor. Lan ölmeyelim ha. Şuradan bir suya girelim de. Öyle 4 kalbimiz kaldı ama biz yine ölmeyiz patlamalardan. Bakın bu Nether'da yatak patlatırsınız, kullanılabilir. Creeper patlıyordur anında. Kalkanınız yoktur. Blok koyarak onu etkisiz hale getirebilirsiniz. Yine patlar ama canınız gitmez. Giderse de yarım kalp bir kalp gördünüz zaten. Başka ne var? Elimde şey var. Şöyle obsidiyeni koyayım. Obsidiyenin ve ana kayanın üstüne koyuluyor sadece bu, bilmiyorsanız var. Şunu kırayım. Abi harika şu 3D item ya. Niye koyulmuyor lan?
Böyle ha tamam. Evet, yere yakın olduğu için olmuyormuş. Bakın bu biraz sıkıntı olabilir. Şöyle yüksekten yapacağım o yüzden bunu. Şöyle şuraya obsidyen koy. Şuraya toprak koy. Bakın patlatamıyorum. Niye? Şöyle evet patlattım ve yarım kalbim gitti yine. Gerçekten bunlar harika. Bunu Nether'da yatak patlatırken kullanabilirsiniz. Dünyada TNT patlatırken vesaire kullanabilirsiniz. Bu çok uzadı. Ama bu da çok çok harika bir bilgi, taktik. Bunu mutlaka kullanmayı unutmayın. Bu eşyaları hemen buraya koyup 7. maddemiz sanırım, ona geçelim. Evet 7'ymiş. Şimdi kamp ateşi, saman balyası ve sünger. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorsanız kamp ateşi normalde yanlış hatırlamıyorsam 8 veya 9 blok duman üflüyor yukarıya doğru. Bunu sayalım mı? Sayalım. Mesela bir elimizdeki sayıdan sayarız ya. 64 taneydi ya tam. Bakın buraya kadar ve bir blok daha. Evet sanırım 9. 8 de olabilir. Şu en alttakini sayacak mıyız bilmiyorum. Her neyse. Bakın normalde şu anda tam oraya kadar duman üflüyor. Bunu görebiliyorsunuz. Ya kardeşim vurma be, korkuyorum bak, bu 3 oldu. Şimdi bu kamp ateşinin altını kırıp, altındaki bloğu kırıp altına saman koyuyorum ve sadece izleyelim, birkaç saniye sonra geliyor. Bakın normalde şuraya kadar olan duman şimdik buraya kadar çıkıyor. Neredeyse 2 kat. Şuna bakın ya, bu harika. Bunu çoğu kişi zaten biliyor. Fakat bilinmeyen şu var. Saman evet daha fazla kamp ateşini çıkarıyor. Mantık samanın daha çok yanıp daha çok duman çıkarması. Fakat bunun altına sünger koyduğunuz zaman duman, bakın az önce samanla buraya kadar çıkıyordu. Birkaç saniye bekleyelim. Samanla buraya kadar, normal buraya kadar ama altında sünger varken bakın buraya kadar normalden daha az. Çünkü sünger mantıken dumanı emiyor, emebiliyor, yani yok ediyor. Bu gerçekten bu da harika bir bilgi. Hemen yeni bilgimize geçelim. Yeni şeyimize geçelim. Sayımıza. Artık unuttum bu kaç. Şimdi bu çoğu insan tarafından yine bilinmiyor. Bilinse de böyle az insan biliyor. Örneğin ben ah dur lan. Bakın mesela bu zombi ölüyor ya. Normalde buna iyileşme atınca şey olması lazım değil mi? Bunun canının dolması lazım. Ama bakın buna iyileşme attıkça bu ölüyor arkadaşlar. İyileşmeden ölüyor. Çünkü oyunda şöyle bir mantık var. Gerçekten bu güzel bir mantık.
Ölü canlılar, yani zombi, iskelet, boğulmuş veya çöl zombisi vesaire daha örneklendirilebilir bu. Bunlara anında hasar atarsanız o şekilde bunların canları doluyor. Anında hasar veya zayıflık. Normalde köylüyü, sizi, hayvanları, yani normal canlıların canını dolduran bir iksir attığınızda bunların canı gider. Ama mesela bu bana zarar veriyor ya. Bakayım 4 kalp götürdü. Ama ben bunu zombi atarsam zombi ölmez. Çünkü tam ters bir mekanik var. Oo, öleceğim ha. Şöyle sadece zombi atalım. Bu şekilde zombileri veya normal köylüleri öldürmeden kullanabilirsiniz. Örneğin köpeğiniz vardır, canı çok azdır, ona normal şey atacaksınız. Anında sağlık atacaksınız ama zombiye mesela ölmesini istemediğiniz bir zombi veya ölü mob var. Onlara anında sağlık yerine şey atacaksınız. Anında hasar veya zayıflık atacaksınız. Bu aklınızda bulunsun. Evet, geldik sondan bir önceki maddemize. Normalde oyunda shulker kutuları boyanabiliyor. Bunu zaten bilmeyen yoktur büyük ihtimalle. Şöyle kırmızı boyayı buraya koyalım ve shulker kutumuzu şu anda boyadık. Ve çok da güzel oldu. Ama oyunda normal shulker'ın, yani canlı olan bu shulker'ın da boyanabildiğini biliyor muydunuz? Aa, öleceğim bu arada. Neyse bir öleyim ben. Bu arkadaş sürekli beni uçurduğu için <laughs> yaratıcı moda geçtim. Normal canlı shulker görüyorsunuz ve bunu boyayabildim. Harika. Bildiğiniz canlı shulker şu an zaten görüyorsunuz. Kendisi bana top falan atıyor. Tabi artık atmıyor yaratıcı modda olduğum için. Çok harika bir şey bu ya. Nerede kullanılır bilmiyorum. Belki shulker'ı dünyanıza taşırsınız. Bir anıt falan yapmak için. Anıt ne lan? Sanki ölü gibi. Öyle bir müze tarzı bir şey koyabilirsiniz mesela shulker'ı. Ve bu şekilde boyayabilirsiniz. Kutuları direkt bu şekilde boyayamıyorsunuz. Kırıldı. Game mode'da olduğumu unuttum. Şöyle etrafı biraz düzenleyip tekrar geldim. Şimdi şurada bir yerde bizim can iksirimiz vardı ya. Onu da kendimize bir basalım da canımız şöyle bir fullensin. Bakın son maddemiz burada. Bu yine yaratıklarla ilgili bir madde. Oyunda bu kafaların elde edebiliyorsunuz biliyorsunuz. Charged Creeper'la bu istediğiniz canlı iskeleti ya da zombiyi patlatırsanız oyunda iskelet kafası veya direkt olarak zombi kafasını elde edebiliyorsunuz. Normal survival modda da. Bunları elde etmek o kadar da kolay değil. Zor değil. Ama bunların bir kullanım alanı yok. Çoğu kişi bunu bilmiyor tabi. Bunu kafanıza takarsanız moblar sizi daha yakından görüyor. Yani uzaktayken görmüyor. Bakın bu iskelet beni normalde bu kırmızı bloğu geçtiğim anda 14 bloktu yanlış hatırlamıyorsam. Bakın bu kırmızı bloktan bir blok ileri gittiğim anda beni fark edecek. Eline iyi bakın, direkt olarak yayını bana tutacak. Geçtim, görüyorsunuz buradan beni vurmaya çalışıyor. Beni bu mesafeden algıladı.
Bakın beni bu mesafeden algılayabiliyor. Elinde yay var ve bu mesafeden beni vurabiliyor. Fakat ben kafama bu iskelet ya, iskelet kafası taktım. Kırmızı bloğa geçiyorum. Beni algılamıyor. Nereye kadar? 7 bloktu sanırım, yakınına kadar. Bakın bu kırmızının üstüne de geliyorum. Yine algılamıyor. Çünkü beni iskelet olarak görüyor. Garip bir şekilde. Zaten Minecraft'ta mantık aramak büyük bir hata olur. Bir blok daha gittiğim anda beni fark edebiliyor. Çünkü ben artık bunun şeyine giriyorum. Yine bu kelimeyi de unuttum oğlum. Ben bu videoda niye konuşamıyorum? <laughs> Ekrana yazdım. Ben bunun mevkisine giriyorum diyelim. Bakın girdiğim anda beni fark edebiliyor. Tam bu kırmızının üzerindeyken ama fark etmiyor. Ve ben bunu buradayken örneğin kafamdan çıkarırsam beni fark edecek ve direkt olarak beni oklamaya başlayacak. Ta ki yine 14 blok uzağa kadar buradan çıktığım anda bana agrosu kesiliyor. Bu da böyle bir bilgiydi. Aynı şekilde zombiyi de bu şekilde kullanabilirsiniz. Zombi koymadım çünkü zombi beni oradan nasıl vuracak? Yanar bu havada. Onunla mı uğraşayım? <laughs> İlk defa bu tarz bir içerik denedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben çekerken çok eğlendim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone değilseniz abone olabilir. Beğeni ve yorum atarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.